Kanalıma hoş geldiniz. Bağkur engelli emeklilik, dört B yani Bağkur kapsamında olan ve yüzde kırk ya da üzeri engel durumu olanların yaş beklemeden emekli olabilecekleri emeklilik kapsamıdır. Sizin de en az yüzde kırk ve üzeri engel raporunuz varsa, bu durumda siz de Bağkur'dan engelli emeklilik şartları sağlamanız şartı ile yaş beklemeden emekli olabilirsiniz. Bu içerikte dört B engelli emeklilik şartları tablosu ve konu hakkında merak edilen tüm sorularınızın cevabını bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. dört B engelli emeklilik şartları engel oranına göre değişmektedir. Bağkur'da engel oranına göre emeklilik için yaş şartı aranmıyor. Engel oranına göre istenen prim gün sayısı ve sigortalılık süresi şartları ekrandaki tabloda görüldüğü gibidir. Buna göre, engel oranınız yüzde altmış veya üzerinde ise on beş yıllık sigortalılık süresi ve üç bin dokuz yüz altmış günü, yüzde elli ile yüzde elli dokuz arasında ise on altı yıllık sigortalılık süresi ve dört bin üç yüz yirmi günü, yüzde kırk ile yüzde kırk dokuz arasında ise on sekiz yıllık sigortalılık süresi ve dört bin altı yüz seksen günü tamamladığınızda engelli emeklilik hakkından yararlanabilirsiniz. Bağkur'da engelli emeklilik düzenlemesi beş bin beş yüz on sayılı kanunun yirmi sekizinci maddesi beşinci bendi kapsamında yapılmıştır. Dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'na dilekçe ile başvururken bununla ilgili kutucuğunu işaretlemeniz gerekiyor. Başvuruyu elden ya da posta yolu ile bağlı olduğunuz Sosyal Güvenlik Merkezi'ne yapabilirsiniz. Başvuru formunu, videonun açıklama kısmına bıraktığım bağlantıdan web sitemdeki ilgili içeriği ziyaret ederek indirebilirsiniz. Formda, çalışma gücü kaybımın tespit edilmesi, beş bin beş yüz on sayılı kanun yirmi sekizinci madde beşinci bendi kutucuğunu işaretlemeniz gerekmektedir. Prim borçlusu olmanız ya da ihya edilmesi gereken hizmetler ile borçlanma gereken süreler olsa bile sevk talebinde bulunabilirsiniz. Onay gelmesi durumunda eksik hizmetlerinizi sonradan da tamamlayabilirsiniz. Başvuru için bu form yeterlidir. Elinizde varsa son altı ay içerisinde tam teşekküllü devlet ya da üniversite hastanesinden almış olduğunuz engelli raporunuzu da ekleyebilirsiniz. Başvurunuza istinaden son altı ay içinde alınmış bir heyet raporu yoksa S G K sizi hastaneye sevk eder. Rapor varsa hastaneye sevk etmez. Raporla ilgili süreç tamamlandıktan sonra dosya incelenmek üzere kurula gönderilir. Kurul raporları değerlendirir ve kesin kararını verir. Onaylanması durumunda emeklilik başvurunuzu da yaparak emekli olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.